Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'den yepyeni kareler getirdik. Tabii ki videomuza Hande Erçel'in de bugünkü yepyeni paylaşımlarını ekledik. Biliyorum ki sizler Hanker fanlarısınız ve kanalımı izleyen Hanker fanları için birbirinden özel görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Bildiğiniz üzere artık çiftimiz ayrıldı. Fakat ayrılsalar da tüm fanlar onlar için muhteşem photoshoplar, muhteşem videolar hazırlamaya devam ediyor. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.